Surenin iniş nedeninin söyledikleri. Kureyş bize Rabbinin soyunu anlat demişti. Evet, bu surenin bir iniş nedeni var mı? Sebebi nüzulü var mı? Evet var. Tüm kaynaklarda bu surenin sebebi nüzulüne dair anlatılan cümle bu. Çok ilginç. Benim çok ilgime gitmişti ilk fark ettiğimde. Bize Rabbinin soyunu anlat. Kureyş diyorlar ki Allah Resulüne, tamam, bize Rabbini anlattığını düşünüyorsun. O zaman önce soyundan başla. Bize soyunu anlat. Adamlar resmen Allah'ı da kendileri gibi milliyetçi olarak görmüşler. Anlatabiliyor muyum? Allah'ı da kendileri gibi bir kavim, bir kavme nispet edilebilir görmüşler. Onun için Allah'ın soyundan bahset diyor. Babası kim, anası kim, soyu kim, dedesi kim, hangi soydan gelir? Çünkü Allah'a bakışları bir puta bakışları gibi. Evet, Kureyş Allah'ı putlaştırmış. Allah'a inanıyordu ama putlaştırılmış bir Allah'a inanıyordu. Onun için soy sopla övünmeye tokat gibi bir cevap aslında. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad. De ki Allah bir tektir. Mutlak tektir. Yani sadece tektir. Ne doğurtmuştur, ne doğurulmuştur. Ne babası vardır, ne de evladı vardır. Baba ve oğul olmamıştır. İşte budur. Dolayısıyla soy sopla övünmeye tokat gibi bir cevap. Üstünlük, soy, boy, kavim, ulus, milliyet ise Allah'a ne diyeceksiniz? Ha? Üstünlük milliyette ise, üstünlük soy boyda ise, kavimde ise Allah'a ne diyeceksiniz? Allah üstün değil mi diyeceksiniz haşa. Kavmini Tanrı'ya nispet eden İsrailoğullarına ne demeli? Kavmi Tanrı'ya nispet ediyorlar. Nahnu ebnaullah ve ahibbauh. Evet, biz Allah'ın oğullarıyız. Efendim, öyle mi acaba? Gerçekten öyle mi? Öyle düşünürseniz gerçekten de o Tanrı Tanrı olur mu? O Tanrı ilah olur mu? O Tanrı'ya artık kulluk edebilir misin? O Tanrı alemlerin Rabbi olabilir mi? Rabbul alemine nasıl böyle bir şey giydirirsiniz ki? İlahin nas, melikin nas, Rabbun nas. Nasıl giydirebilirsiniz ki böyle bir şey? Nasıl bu iftirayı yapabilirsiniz? Nasıl küçültebilirsiniz ki? Hani küçül de cebime gir. Olur mu yani? Tanrı'ya baba ve oğul isnat eden Hristiyanlar. Aynı şey. Evet.
Yani ey insanoğlu, bir, Allah tektir, eşsizdir, benzersizdir. Senden çok var, senden çok. Ama bir sürü eşin benzerin var bak. Yani Allah tektir, sen çoksun. Allah eşsizdir, senin eşin benzerin çok. Onun için kendine böyle havalar, cakalar satma. Yani benden yok. Dolayısıyla ben olmazsam siz olmazsınız. Falanca olmazsa toplum yıkılır. Yok yok bir şey olmaz. Mezarları gezin, vazgeçilmez insanlarla doludur mezarlar. Hiçbir şey olmaz. O yokken de bir şey olmadı, o gidecek gene bir şey olmaz, korkmayın. Böyle dediğiniz zaman unutmayın ki ona tanrılık yakıştırıyorsunuz. Kim için derseniz deyin. Hangi ideolojiye, hangi inanca veya inançsızlığa mensup olursa olsun. Birine bu vasfı veriyorsanız, ya biricik, biricik, bir daha eşi yok, benzeri yok, menendi yok, tek tek diyorsanız, tek dediğiniz şeye Allah'tan almış ve sıvamışsınızdır. Evet. İki, Allah samettir. Peki, artıp eksilmez, eksiği noksanı yok. Tek mükemmel o. O hiçbir şeye muhtaç değil, her şey ona muhtaçtır. Peki ya sen? Sen her şeye muhtaçsın. Peki senin eşin benzerin var. Sen aslında tek mükemmel falan değilsin, mükemmel de değilsin. Bırak teki, mükemmel de değilsin. Mükemmel olan var mı aranızda? Mükemmel olan ölsün. Niye? Bitmiş o zaten. Çünkü yetmiş. Yeten biter biliyorsunuz. Yetmiş elma dalda durmaz. Olgun meyve dalda durmaz. Artık ölüme yatmak zorundadır. Yere düşer ve artık çürüme başlamıştır. Geri sayım başlamıştır. Öyle değil mi? Dolayısıyla mükemmelim diyen biter. Yettim diyen biter. Üç, doğmayan ve üremeyen sadece odur. Sen babaya, anaya, evlada, topluma, arkadaşa muhtaçsın arkadaş. Öyle mi? Bakın bu sure ne diyor bu sure? Onu söylüyorum şu anda. Bu sure insanla ilgili, tekrar ediyorum. Onun için insanla ilgili diyorum. Bu sure aslında Allah'ı tanıtmıyor, insana kendisini tanıtıyor. Yine dördüncü ayete geçtik. Bunlar ayetler. O hiçbir şeye benzer, eş, denk değildir. Senin eşin vardır, benzerin vardır, dengin çoktur. Öyle değil mi? Ben biriciyim. Yeryüzünde benim bir eşim benzerim yok. Öyle diyen var mı? Veya kainatta. Kainat, yani falanca kutup.
Falanca gavs, falanca kainat imamı. Var mı böyle diyenler? Allah etmesin. Ne yapıyorsunuz siz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Sevdiklerinizi yoldan çıkardığınızın farkında değil misiniz? Sevdiklerinizin katili olduğunuzun farkında değil misiniz? Sevdiklerinize Allah'lık yakıştırdığınızın farkında değil misiniz? Ona bunu yakıştırdığınız anda Allah'a küfretmiş olursunuz. Ondan öte, ondan daha önemli bir şey var. O da nedir biliyor musunuz? İnsanlığın başına, dostlarınızın başına bela olursunuz. Bela edersiniz. Sözün özü, ey kibir abidesi insan! Ne bu afra tafran? Ne bu tek adamlık iddian? Tek adam olabilir misin sen? Tek adam diyen veya bu adam tek adam diyen veya ben tek adamım diyen kahrolur. Kahrolmuştur.